Merhabalar, bugün Didim Akbük'teyiz. Size 10 villadan oluşan güzel bir site tanıtacağız. Hepsinin kendine ait havuzları var. Burası en üst tabaka, yani arsamızın en üst tarafı, bahçe payları en büyük olan villamız burası. Gördüğünüz gibi herkesin kendine ait özel havuzu var. Zaten drone çekimlerimiz de var. Oradan net olarak bütün araziyi görebileceksiniz. Buradaki villa fiyatlarımızın da hemen başta söyleyelim. 3 milyon 750 bin TL'den başlıyor. 4 milyon 400'e kadar gidiyor buradaki villalarımız. 3+1 hepsi. Kendine ait havuzları var. Kendine ait bahçeleri var. Girişleri bağımsız. Herkesin araç park yeri de hazır. Onu da söyleyelim. Evet, şimdi böyle bir etrafını çekelim. Villalarımız Temmuz'un 15'inde teslim edilecek. Yani 45 günlük bir süremiz var. Villalarımızda ödeme kolaylığı da olacak. Belirli bir miktar verilip Ağustos ya da Eylül ayına kadar, yani bir 3-4 aylıkta bir vade seçeneğimiz burada olacak. Evet, şöyle iç tarafa doğru geçelim. Evet, burası salon mutfak alanımız. Yaklaşık 47 metre net olarak ölçülmüş bir boyutu var. Mutfaklarımız şöyle köşe tarafta, salondan bağımsız halde. Oturumlarımız gerçekten çok iyi. Yani Akbük bölgesinde daha önce tanıttığımız villalarda, bu tarz villalarda metrekareler biraz daha küçüktü. Ama burada gerçekten geniş bir metrekareye sahip bütün evlerin içi. Evet, alt katta sadece salon mutfak, bir de ortak kullanım tuvaletimiz var. Evet, üst katlarda da yatak odalarımız mevcut. Onları da hemen tanıtıyoruz size. Evet, fiyatlar dediğimiz gibi şu an çok gerçekten fiyat olarak çok uygun. 3 milyon 750 bin ve 4 milyon 400'e kadar buradaki villa fiyatlarımız gidiyor. Hemen şöyle üst katta ortak kullanım banyolarımız. Gayet geniş banyolarımız var. Yani standartların üstünde. Bir odamızda da ebeveyn banyomuz olacak. O da burası. Yatak odalarımız en küçük 12 metrekare. En büyük de 17 metrekare. Öyle düşünebilirsiniz. Villalarımızın bazılarında deniz manzarası var. Bazılarında da doğa manzarası var. Yani ikinci katlardan hemen hemen bütün villalar denizi görüyor. Onu söyleyelim.
Evet, burası da sitenin tarafına bakan odalarımız. Yani bütün odalarımızda bir taraf site içine bakıyor, bir taraf da doğaya doğru bakıyor. Onu söyleyelim. Boydan camlar var. Çok ferah içeriler. Hepsi de güney cepheli. Bütün villalarımız güney cepheli. Onu söyleyelim. Evet, bu odamızda gördüğünüz sitenin iç tarafına doğru bakıyor ve villalarımız kademe kademe gidiyor. Yani kimse kimsenin havuzunu görmüyor. Evet, burası da son yatak odamız. Yine burası da site iç tarafına doğru bakıyor. Ve bu odalarda balkonumuz var. İlk tanıttığımız odadan ve bu odadan balkona çıkışımız mevcut. Sadece balkona çıktığımız zaman diğer havuzları görebiliyoruz. Onun dışında zeminde kesinlikle kimse kimsenin havuzunu görmüyor. Dediğimiz gibi buradan denizi biz görebiliyoruz. Fakat önümüzdeki villaların bazıları kesiyor. Onu söyleyelim. Sol taraftaki villalarımızdaki deniz manzarasını hiçbir şekilde kesme şansımız yok. Onda net olarak denizi görüyoruz. Evet, Didim Akbük'te 10 villadan oluşan bu güzel sitemizin teslim tarihi 15 Temmuz. Fiyatlarımız 3 milyon 750 bin TL'den başlıyor. 4 milyon 400'e kadar gidiyor. AHS İnşaat Emlak tarafından satılıktır.